Merhaba Black Game izleyicileri. Bugünkü videomuzda Minecraft e, skin değiştirme videosu çekeceğiz Umut'la beraber.
E, merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Emre'yle skin değiştirme videosu çekeceğiz. İnşallah güzel bir video olur. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, size göstereceğim skin değiştirmeyi. İlk önce kendi skinimi çıkartmam lazım. Nokta Minecraft bin klasörü. İlk önce kendi skinimi kaldırmam lazım. Birlikte aç WinRAR arşiv yöneticisi. Arkadaşlar ben bu işlemi videoyu durdurup devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu benim ilk şeyim, skinim. Bunu değiştirmek için e, Miner Hores'e giriyoruz.
Ya da Minecraft, Planet Minecraft'ta da şey olabilir. Oradan değiştiriliyor.
Buradan hazır e, skininizi yapabilirsiniz.
Skin'e. Harika bir skin. Allah'ın yüz on dokuz.
Aa, bunu da yapabilirim. Süper bir skin.
Bir sürü harika.
Ben hazır seçeyim buradan. Şunu hazır olarak seçeyim. <laughs> Şuna bak.
Layla ona ona biçim abla. Bazı böyle harika skinler oluyor bun, e, bunların altında.
Benim kendi skinimi size göstereyim ilk önce. Nereye koymuştum ben?
Yeşil gözlü bir şey. Yeşil gözlü bir şey arkadaşlar.
Nereye koymuştum ben onu?
Bana niye soruyorsun sen koydun oğlum.
Kanka belki buradadır.
Ya, yanlışlıkla silmiş olmayasın.
Kanka inşallah silmemiş.
Ne söveriz.
Yani böyle inşallah çar
Ne söver ya. Bu değil.
gitmiş herhalde.
Allah rahmet eylesin.
Dualar eksilmesin.
Cenaze namazına atkısı da getirilsin.
Lanet olsun ya.
Lanet sokayım. Bu işin içine de çomak sokayım.
Nereye koymuştum ben o skinimi?
Justin Bieber YouTube.
Aa şeyde. O indirilenlerde vardı.
Downloads.
Neydi neydi neydi?
Cahar olmasın.
Sketch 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 sketch.
Skeç.
<laughs> Oğlum ne gülüyorsun lan?
Geçtin herhalde. Yukarıda bir tane şey gördüm de.
Buydu herhalde. Evet aynen de bu.
Evet bu. Yeşil gözlü bir şey arkadaşlar. Çok korkunç bir şey.
İki, iki skin birden deneyeceğim.
Biraz kor...
İlk önce bunu atalım masa üstüne. Masaüstü de çok kalabalık olmuş kanka ya.
Kanka.
Heh.
Oo vay annem babay.
Bu skin'i indireceğiz.
Bu ya bu
Siz kendiniz hazır böyle hazırlayabilirsiniz.
bu skin, bu hazır skinleri de yani bu Münir Horesi yaratan kişiler böyle hazır hazır koyuyorlar oraya kendi yaptıkları skinleri.
Yok oğlum, onlar koymuyorlar.
Nasıl yani?
Buraya kaydolan, kaydolanlar koyuyor.
Hmm.
Evet, böyle download diyorsunuz. Download deyince
Yükleniyor.
yüklenecek. Sayfanın açılmasını <laughs> bekliyoruz.
Bakın.
Sayfanın açılmasını bekliyoruz.
Ee.
<laughs> Bunu kapatalım.
<laughs>
Bu arada yeni video attık Umut'la beraber yüzde otuz sekiz.
Umutla ben Umutla neyse.
Umut'la Minecraft Survival'ın ikinci videosunu atıyoruz.
Kasma, kasma, kasma.
Çok kastı o videoda. O yüzden kusura bakmayın.
Hyper, Hypercame'i kapatınca direktmen şey oluyor arkadaşlar.
Log Logo ne oldu?
Kasma full bitiyor. Fail.
Lanet olsun ya. Bu muydu acaba?
Lanet sokayım.
İptal. Bu değildi, buydu. Hah.
Alamam abi.
Lanet olsun ya. O kadar bekledim. Hah, yükledi.
Hele şükür.
Geç iki. Şimdi bu. Bunu klasörde göster diyoruz. İlk önce Minecraft'ı açalım.
Minecraft.
Dur.
Minecraft.
Dur. İndirilenler. Klasörde göster diyoruz. Ve bunu bir dakika.
First.
Masa üstüne atıyoruz.
Evet de.
Hayır. Adını değiştireceğiz.
A D A.
G G olsun.
Gerizekalı.
<laughs>
Aklıma gelen ilk şey gelince.
Şimdi ilk önce Minecraft'ı açıp <coughs> Minecraft'ı açıp e, ilk skinimize bakacağız.
C T L on bir nokta exe. Onda da her oyun var arkadaşlar. Tüm Minecraft'lar var. Flexi tek tek teknik dil demiyor.
Tek oyunculu diyoruz.
Game.
Yeni dünya.
Biz kendi kanı konuştuk.
<laughs> Ben köyü yakmıştım.
Bunu asla denemeyin.
Skinimize bakıyoruz. Size gösterdiğim skin.
Adam ağlıyor mu lan bu adam?
Şimdi bunu değiştireceğiz. Steve'de de aynı şey yapacaksınız ama ben Steve e, şeyini, kahramanını silmiştim.
Hiç sevmem.
O yüzden Steve'de gösteremiyorum. Eski skinimde göstereceğim. Steve'i siliyorsunuz. Yeni skininizin adına Char yazıyorsunuz. C H A R. C H A R yazıyorsunuz.
C.
Yerine atıyorsunuz. Size göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi bu skin'i değiştireceğiz şimdi.
Zaten e, Steve, karak Steve karakterini herkese göstermemize gerek yok. Herkes biliyor zaten Minecraft'larda hep Steve olur.
İlk önce bunu ad değiştir diyoruz. İlk önce bunu yapalım.
Niye geri zekalı ya?
Bir dakika. Nokta Minecraft. Bin klasörü char.
D F M.
Bu ne? Bunun adını. Bir de Windows yedide e, aynı dosya adında üç, üç taneden fazla olmuyor. Maalesef.
İki tane olmaz mısın?
üç taneden fazla. Bak bir tane bu vardı. Bir tane bak bunun içindeki char. Mobun içindeki char. Neyse. İlk önce arkadaşlar size göstereceğim.
Ne nasıl?
Böyle bir sayfa çıkacağız. Çıkacak. Ay.
Çıkacağız.
Pardon.
Onlarla.
Şimdi tekrardan anlatacağım. Her şeyi indiriyorum. Bunu yeniden ad veriyorum. Ad değiştir. Büyük harf yok. Tamamen böyle. C H A R.
C H C H C E H R iki yaz.
Gen olmadı. A bu varmış bir de.
O C H A R iki yaz kanka.
Onu bir dakika
Bu bir olsun.
silelim. Sonunda. Evet. Geliyoruz. Windows diğerlerinde şey yazan yer vardır. Oraya yüzde elli app data yüzde elli işareti yazacaksınız. Running dosyası çıkacaktır.
elli ne lan?
Ama Windows yedi X P'de direkt çalıştır şey var. Şunu yazacaksınız. yüzde elli app data yüzde elli.
Yüzde elli ne oğlum?
Tamam diyorsunuz. Kör yüzde elli diye bir şey yok mu?
Yüzde olmasın o.
yüzde elli işareti. Nokta Minecraft'a giriyoruz.
Burada bin klasörünü buluyorsunuz. Bin klasörü yoksa sizin Minecraft'ınız temiz bir Minecraft değildir. Minecraft diğerleri değil. Sadece Minecraft. Bazılarında Minecraft nokta jar yazar. Ya jar'dır ya Minecraft'tır. Birlikte aç diyoruz. WinRAR'ı seçiyoruz. WinRAR'da mob klasörünü seçiyoruz. Mob, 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 mob. Heh, burada. Buradan C. C'yi buluyorsunuz. C H A R'yi buluyorsunuz. C H A R nokta P N G. Bunu tutup dosyaları sil diyorsunuz. Bunu, bu işlemi yaparken Minecraft kapalı olması lazım. Yoksa error veriyor. Şimdi bunu sildik. Bizim kendi e, skinimizi atmak için WinRAR'ı açıyoruz. Böyle atıyoruz. Sonra tamam diyorsunuz. Şimdi atıldı. Şimdi bunu buna bakacağız. Bu arada kaç dakika olmuş bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, on dakika olmuş. Devam ediyoruz. Enter game. Başlıyoruz. Bugün de bayağı bir gülüyoruz.
Pumpana.
Şimdi bakıyoruz skinimize.
Köylüler kaçışta.
Gördüğünüz gibi değişti. Bu işlemi tekrar yapacağım anlamayanlar için. Minecraft'ı kapatıyoruz. Bu sefer de ad, bunun adını değiştirip
Dedi.
bunu istediğiniz Minecraft şeyini C H A R yazmadan olmaz. Çok önemli bir şey. C H A R unutmayın. C H A R.
Olmadan otalım.
Metin olarak yazacağım zaten videonun başında. Ee, şimdi çalıştır diyoruz.
Otanlar
yüzde elli app data yüzde elli nokta Minecraft bin klasörü ee, Minecraft birlikte aç, WinRAR'ı seçiyoruz. Mob. Şimdi çarı siliyoruz. Dosyaları siliyoruz. İngilizce olanlarda da delete e, neydi ya? Dosyanın adı neydi? File delete gibi bir şeyler yazacaktır.
çünkü benimki İngilizce de.
Şimdi bunu sildiğimiz an
İngilizcesi kötü olanlar için çok yazık.
diğer şunu atıyoruz. Diğer e, neydi? Skinimizi atıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Korku.
Kapatıp şimdi Minecraft'ı tekrar açacağız.
No.
Name Change Launcher
Ay Allah yine.
açıyoruz.
Majok. Oya bak.
<laughs> Aha. Yeni dünyaya giriyoruz.
Yakılmış köy. Oha.
Evet, bakıyoruz.
Yakılmış köye bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi skinimiz değişti.
Sikin.
Bu işlemi yaparak siz de değiştirebilirsiniz. İzlenme toplayan korsanlara bakıp da abone olmayın. Çünkü onlar işleyip de göstermiyorlar. Ama biz size gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi iki kere bir de değiştirdik. Anlayasınız diye.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skinimizi değiştirdik.
Adam gibi.
Biraz köyü de yakalım. Yakalım da gidelim. Bu köyü ben mahvettim.
İnşallah adam. Arkadaşlar Emre tam bir kavat işte.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
O ne lan?
Demircinin evi. <laughs> Odunlar gitti.
İnanamıyorum. Chest. Onun chest'i vardı.
Chest yandı.
İçinde ne çıktı?
İçinde demir vardı. Aa, bak şunlar vardı. Patates yoktu da onlar vardı işte.
Patates.
Ulan.
Bu evi biz yaptık. Koyamam.
Lanet olsun, niye çakmak çakmıyor?
Lanet sokayım adamım.
Biraz tarlayı da yakalım.
Bir de arada biz kaynıyor gidiyoruz. Siz.
Kanka şey oluyor ha.
Hı. Hı. Şey.
Dur sana bir şey göstereceğim.
Ana adamlara bakın. Oha.
Şuranın dibine girince ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Ölüyorsun. Game modda bile ölüyorsun.
Niye?
Diyor ki e, Black Gaminq yerin dibine düştü.
Yerin dibine düşer, düşürürüm ha senin gavat.
Arkadaşlar size de göstereyim. Böyle kendisi zaten çekiyor sizi dibe.
Ee kanka altta bunun hani katman tabakası var ya. Ondan düşüyor.
Bak katmanlar. Böyle aşağı çık düştük.
Katman mı o?
Gördüğünüz gibi dünyadan aşağı düştü. <laughs>
<laughs> Çok garip. Hadi uzayda olsa neyse. Skor sıfır. Allah senin belanı versin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aa chest, chest'e bakayım. İçine ne var? Bu kesin sömürmüştür. Yok lan sömürmüş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar. İyi seyirler, iyi oyunlar.
Abone olmayı unutmayın.
Aa.
<laughs> Sen sakın bunu beden etme.